Hırsız arkadan İlber Ortaylı müziği açar ve der ki hızlı ol yoksa Fox'un kulakları kanser olur ve sunucun patlar. Şimdi mi der Noodle, güneş batmadan olsa iyi olur der. Fakat gelmezsen müziğin sesini yükseltirim ve iyi Fox. Kanserliye Merhaba dizisinin başrolünde oynar Noodle. Bir arkadaştan tank kiralar, bu tankla oralardaki bütün evleri patlatırlar ve sonunda Zeytinburnu'ya gelirler. Noodle ve keskin nişancıları tank ile giderler. Hırsızın bahsettiği depoya geldiklerinde ters ve bağlı olan Fox'u görürler. Ne yazık ki yavaş yavaş alttaki hareketli bıçaklara doğru ilerler. İşin kötüsü ise bıçakların yanında İlber Ortaylı çalan eski bir radyo vardır. Noodle onları aşıp Fox'u ve kapıya kaçarlar ama bir anda karanlıkta sunucuyu çalan kişi görünür ve o kişi Fil Nekeşiymiş o alt çizgi o. Sonra Fil Necati sandviç saldırı yapar ama Fox ayna açar ve sandviç Fil Necati'yi gelir ve Necati bayılır ve herkes tank ile kaçar. Necati'nin baygınlığı geçtikten sonra Necati dürümcüye gidip dürümcüden dürüm ister ve dürümcü havaya uçar. Son.